Yaklaşık 5 saat önce yine bir vatandaşımız kara bir şekilde kurtarılmış ve bir mucize daha gerçekleşmişti.
Ellerinde tüfeklerle. Maraş Elbistan yolunda. Polisler geldi aslanlarım benim.
İşte belki de yeni bir mucize ilerleyen saatlerde burada gerçekleşecek.
Aslanlarım benim geldiler. Geldi polisler. Her yeri polis oldu. Heh, çevirin şerefsizleri.
Ses alındı, ses alındığına dair emare gerçekleşti.
Gel gel abi gel buradalar. Gelin gelin buradalar buradalar. Koşun.
Artık ses alındığına dair ihbar artık ihbar kişilerden kalktı ve bir ses yapılacak ve o sesin kime ait olduğuyla alakalı henüz o sesi gerçekleşmedi.
Bu taraftalar bu tarafta. Koş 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 yakala. Koş koş koş. Gelin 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 gelin. Gelin abi gelin buradalar.
Vatandaş bir yeni olduğunu söyledi sevgili 4 kişilik bir aile ve iki tanesi çocuğuyla beraber burada ikinci katta ikamet ediyorlardı ve şu anda belki de o sese daha da yaklaşıldığında yerine dair, işte bu aile, hangi aile olduğu daha da net anlaşılmış olacak.
Şerefsizler şurada yakalayın ipneleri yakalayın pezevenkleri. Orospu çocuklarını yakalayın. Ateş ediyor bak şerefsizler ateş ediyor. Ateş ediyor şu an. Bak ateş ediyor şerefsizler. Aslanlarım benim be. Aslanlarım benim. Aslanlarım benim.
Ancak bu noktada gelen bir ses olduğu da tespit edildi ve gelen sesin doğrultusunda hangi kişinin geldiği de netleşti ve o sesi duyulduğu noktaya doğru çalışmalar hızlıca gerçekleştirildi.
Aslanlarım benim. Giyin çelik yelekleri de giysinler inşallah. Şerefsizler adi köpekler. Adi şerefsizler. Adi köpekler. Şerefsiz köpekler.
Sesi daha sağlıklı alabilmek için yıkılan beton bloklar iş makineleri yardımıyla hassas şekilde oldu.
Şerefsiz köpekler. Şerefsiz adiler.
Vatandaşın blokların büyük olması nedeniyle uzun bir zaman aldı ikiye tespit edebilmek için de.
Arabayı gasp etmeye geldi.
Çünkü sedye aldığında alt kısımda görünme değişiklikleri sesin geldiği kısma doğru bir tansiyon oluşmaması gerekiyordu.
5-6 tane elinde tüfekli silahlı adamlar. Hemen polisi aradık.
Ve o yüzden çok hassas bir çalışmanın burada gerçekleştiğini gördüm.
Hemen polis de çok şükür intikal etti olaya.
Değişik olayı elbette ki sağlıklı ve onu hiçbir zaman gitmedi.
Hepsini yakaladılar şu an. Yağmacı mıymış? Yağmacı şerefsizler ya.